Yıllardır söylüyoruz bu yolun bir an önce bitirilmesi, bir an önce yapılması diye. Ama devlet yetkililerimiz ihaleye çıktı bu yıl tekrar hızlandırması için yapılıyor, uğraşılıyor ama geç kalınıyor, geç kalınıyor. Bir şey diyemeyeceğim. Çok üzgünüm. O insanların bağırışını, çığlıklarını duydum. Yani Allah yardımcısı olsun 15 kişinin geride kalanların. Mekanları cennet olsun. Sahur vakti çıkıp da yaprak toplamaya giden insan bunlar. Günleri 40 liraya, 50 liraya getiren insanlar. Allah onlara ne diyeyim, geride kalanlara sabır selamet versin. Üzgünüm, çok üzgünüm. Orada şimdi yeni geldim daha. Bağırışları, çağırışları gördüm. Üzüldüm.
Evet, üzüntünüzü biz de paylaşıyoruz Sayın Öz. Peki son olarak yaralılarla ilgili son durumu da bizimle paylaşabilir misiniz acaba?
Yaralıların hepsi kalktı. Yani hastaneye götürüldü. En yakın hastane, sahil hastanesine.
Sağlık durumları ilgili hakkında iyi.
Sağlık durumları iyi. Kamyon şoförü yaralı.
Hı hı.
Diğer minibüsteki, açık kamyonetteki insanlar, bir tanesi zaten o da iyi dediler yetkili arkadaşlar. Yani çok şey değil. Ama <clears throat> diğer 15 kişi zaten 16 kişilik kamyonetten bir kişi kalmış.